Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu astronotluk. Uzay bilimlerinin ve uzay teknolojisinin en üst düzeydeki temsilcilerinden biri olan heyecan verici bir meslektir. Astronotlar uzay araştırmalarında liderlik yapma, uzay görevlerini yönetme ve uzayda bilimsel araştırmalar gerçekleştirme yetenekleriyle tanınan uzmanlardır. Bu meslek fiziksel ve zihinsel açıdan sağlam, yüksek derecede eğitimli ve deneyimli bireyler gerektirir. Astronotlar genellikle mühendislik, fizik, matematik, biyoloji, tıp veya ilgili alanlarda yüksek lisans derecesine sahiptir. Ayrıca pilot lisansına veya makinelerle çalışma konusunda da deneyime sahip olmaları beklenir. Astronotlar karmaşık sorunları çözebilen, stres altında çalışabilen ve ekibin bir parçası olarak etkili iletişim kurabilen bireyler olmalıdır. Astronotlar uzay aracı veya uzay istasyonlarında uzun süreli görevlerde bulunabilirler. Bu görevler genellikle bilimsel araştırmalar, uzayda yaşam koşullarının incelenmesi, uzay araçlarının bakımı ve onarımları gibi çeşitli faaliyetleri içerir. Astronot adayları genellikle çok kapsamlı ve zorlu eğitim programlarına tabi tutulurlar. Bu eğitimler fiziksel dayanıklılığı arttırmaya yönelik egzersizleri, uzay araçlarının kullanımını, uzay yürüyüşlerini, acil durum senaryolarına karşı tepkileri ve uzay araştırmaları için bilimsel yetenekleri içerir. Uzay istasyonlarından veya uzay araçlarından uzaya çıkarak uzay yürüyüşleri yapabilirler. Bu uzay araştırmaları, ekipman bakımı ve uzayda yaşam koşullarının incelenmesi gibi çeşitli amaçlarla gerçekleştirilebilir. Astronotlar uzayda çeşitli bilimsel deneyler yaparlar. Bu deneyler genellikle dünya dışındaki ortamlarda fizik, biyoloji, malzeme bilimi ve diğer bilim alanlarında yapılan araştırmalara odaklanır. Uzay istasyonlarında uzun süreli konaklamalar yapılabilir veya uzay araçlarıyla farklı görevlere katılabilirler. Bu görevler dünya yörüngesinde veya diğer gezegenlerde gerçekleştirilen uzay keşiflerini içerir. Genellikle uzay ajansları, bilim kuruluşları ve eğitim kurumları gibi kurumlarla işbirliği yaparlar. Ayrıca kamuoyuna uzay keşifleri ve bilimsel buluşlar hakkında bilgi vermeye ve uzay konularında farkındalık yaratmaya yönelik çeşitli etkinliklere katılırlar. Astronotluk zorlu bir seçim süreci, yoğun eğitim ve büyük bir sorumluluk gerektiren prestijli bir meslek olarak bilinir. Uzaydaki sınırları keşfetmek ve bilimsel bilgiye katkıda bulunmak isteyen bireyler için büyük bir kariyer fırsatı sunar. Heyecan verici ve bilimsel açıdan önemli bir meslek olmasının yanı sıra birçok ilginç ve dikkat çekici yönleriyle de bilinir. İşte astronotluk mesleğinin ilginç yanlarından bazıları. Astronotlar uzayda yürüyüş yapma fırsatına sahiptirler.
Bu uzay yürüyüşleri sırasında astronotlar uzay istasyonlarından veya uzay araçlarından çıkarak uzayda tamamen serbestçe hareket edebilirler. Bu deneyim yeryüzünde yaşayan insanlar için sıra dışı bir macera sunar. Uzayda astronotlar ağırlıksız bir ortamda yaşarlar. Bu durum fizik kurallarının farklı çalıştığı bir ortamda günlük yaşamı etkiler. Yemek yeme, uyuma, su içme gibi temel aktiviteler bile yerçekimsiz ortamda farklılık gösterir. Astronotlar mikrogravite ortamında gerçekleştirilen özel araştırmalara liderlik ederek dünya dışındaki koşullarda davranan materyallerin veya biyolojik sistemlerin incelenmesine odaklanan bilimsel deneyleri yönetirler. Astronotların uzay görevleri sırasında karşılaştığı günlük yaşam zorlukları vardır. Örneğin sınırlı alan, kısıtlı kaynaklar, iletişim gecikmeleri gibi faktörler astronotların adaptasyon yeteneklerini sınıyor. Astronotlar uzay istasyonları ve uzay araçlarının bakımı ve onarımlarını gerçekleştirirler. Bu uzayda araçların sürekli çalışabilir durumda tutulması için yapılan karmaşık ve ilginç görevler arasındadır. Uzayda geçen uzun süreli görevler sırasında astronotlar uzay aracındaki sınırlı alan, izolasyon ve iletişim kısıtlamaları gibi faktörlere psikolojik olarak adapte olmalıdır. Bu durum astronotların zihinsel dayanıklılıklarını sınar. Astronotlar farklı ülkelerden gelen astronotlarla bir araya gelerek uluslararası bir ekip oluştururlar. Bu farklı kültürleri bir araya getiren, küresel çapta işbirliği gerektiren bir özelliği içerir. Astronotlar uzayda tuvalet kullanımını öğrenmek zorundadırlar. Yerçekimi olmadığı için geleneksel tuvalet sistemleri kullanılmaz. Uzay araçları ve istasyonlarında kullanılan özel tasarlanmış tuvalet sistemleri yerçekimsiz ortama uygun bir şekilde çalışır. Astronotluk mesleği bu gibi ilginç yönleriyle sadece bilim ve teknoloji alanında değil, aynı zamanda insanın uzayda yaşam ve çalışma yeteneği konusundaki sınırlarını keşfetme açısından da önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni hesabımızın gelişmesine katkıda bulunmak isterseniz yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.